Bu nefis döner. Her lokma
Hepinize yepyeni merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle döner efsanesi oynayacağız. Hemen girelim. İlk sandviçlerimizi satacağız. Para kazanmaya çalışacağız. Hiçbir ilerlememiz yok. Burada mal mal duruyoruz. Hemen başlayalım yine. Ben bunun taktikalarını biliyorum arkadaş.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Hadi başladık. Hem bir tane
Ne istersen.
Bakalım.
Sorun değil. Tabii ki.
Al şunu lan. Hadi biraz hızlı ol be, al şunu. Hızlı olsana be arkadaşım. Paramızı verin. 42 dolar paramız oldu. Hemen bunu da koyalım. Tamam, veriyoruz abicim. Sandviçlerimiz çok güzel be. Arkadaşlar, döner efsanemiz, dönercimizin adı ne olsun sizce? Lan biriniz gelin.
Lan bozuldu.
انتهى اليوم. The day is over.
Hiçbir şey alamayacağız 84 parayla. Biraz geç başladık. Hem çok yavaş kesiliyor ya patatesler. Hemen fullleyelim bunu. En önemlisi bu. Bu fullendi. Şimdi bunu fullleyelim. Tamam abicim, tamam, birazcık gözleyin. Şimdi hepsini koyma zamanı. Bunu da verelim, al çabuk. Git. Amca sen de götür şunu. Al. Bugün iyi para kazandık ha. Vallahi bak ya. Göbek yapmış mesela. Ay yanlışlıkla bir tanesini koymayı unuttum. Hı? Aa. 1 TL'mizi kesti arkadaş. Abicim bekleyin, geliyor. Hiçbir şey kalmadı tezgahta. Tezgah lan bu.
Tabii ki.
Abicim göz geliyor. Birazcık bekleyin. Lan biraz hızlı pişsene ya. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bu patatesiniz pişti ya. Bunu kullanın. Paranız bu bitene kadar. Yok öbürden siz bunu bitirmeden yapsanız boşa gitmiş oluyor. Hayır. Yok ya, yapamayacağım sizin için.
انتهى اليوم. The day is over. El día.
Arkadaşlar reklamı kestim. Şimdi geri geldik. Paramı versene ya.
Der Tag ist vorbei.
Arkadaşlar, son bir tane geliştirme yapıp videomuzu bitireceğiz. Ne alıyoruz?
Serinletici Portakal suyu. Bu sıcaklıkla gelişmeniz gerekiyor. Patates serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok Hırsızlıktan korunmak için bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Bunu.
Sinirlerini yatıştırır. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bil. Çift taraflı bir bıçak.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şey yazmayı da unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Başka bölümlerde görüşürüz.